Afet ne demek? Bir önce ona bakalım. Mesela şu an yağmur yağıyor. Sakin bir şekilde yağmur yağdı. Bu bir afet midir? Yani böyle büyük bir sel olursa, yağmur çok sağanak bir şekilde yağış, yağışa dönüşürse ve can ve mal kaybına neden olursa bu bir afet olur değil mi? Bu e, şiddetli bir yağmur bizler için ve çevre için ne yapar? Risk oluşturur. Şimdi yağmur aniden yağdığı zaman ne yapar? Yüzeysel bir akışa geçer değil mi? Sızma yavaş olduğu için, ama bu e, yüzeysel akışa geçtiği zaman etrafındakilere zarar verirse, can ve mal kaybına neden olursa bu bir afettir gençler. Böyle bir e, hazırlıklı olmamız gerekiyor değil mi? Bizim ailecek bir birey olarak hepimizin toplanıp e, bir afet planı yapmamız gerekiyor. Ev sigortası, bunlar ne demek? Güvence altına alınması demek değil mi? Söyle hayatım. Evet, onun bütün her şeyini karşılaması demek değil mi? Bakın bu videoyu izlememiz gerekiyor. Evimizin içindeki riskleri azaltmamız gerekiyor. Ya, mesela bir deprem anında evimizdeki bu riskler bizim daha da olumsuz bir koşula girmemize neden olabilir.
Yukarıda öğretmenimiz size afet eğitimiyle ilgili, deprem anında yapılması gerekenlerle ilgili genel bilgiler verdi. Birincisi, deprem olduğu sırada kesinlikle eee, balkonlar çök kapanını uygulayarak kendimize bir yaşam alanı kurmamız gerekiyor. Elimizi başımızın üzerinde bu şekilde koyuyoruz. Bakın dizimizin üzerinde durmuyoruz. Dizlerimiz yere değecek. Çök kapan oturuşunu beraber yapacağız. İndirelim parmakları. Ensemizi bu şekilde korumamız gerekiyor. Bilek üzerine oturmayacağız çünkü bileklerimiz, eklemlerimiz hareket halinde depremde daha çok sallanabiliriz. Orman yangınları iki türlü nedenden ortaya çıkıyor. Bir doğal neden, yani e, doğada meydana gelen bir volkan patlaması veya bir e, yıldırım düşmesi sonucu orman yangını çıkabilir. Yanardağdan çıkan lavların ormanlık alana ya da bitki örtüsünün olduğu alanlara doğru ilerleyerek ormanı yakması. Ve eğer o alanda rüzgar da çok etkiliyse orman yangını birçok noktaya ulaşabiliyor. Ee, bu alanlarda, ormanlık alanlarda ateş yaktıktan sonra söndürülmesine dikkat ediyoruz.
Tamam, şimdi masadaki eşyaları alacaksın. Aynen yerdeki çantaya koyacaksın. Tamam.
Başlayana kadar acil ihtiyaçlarınızı hazırladığınız deprem çantasındaki ürünlerle koyabilirsiniz.
Şimdi git diye sor. Tamam. Masadaki eşyaları gidip al bakalım.
Kendinizin ve sevdiklerinizin acil ihtiyaçlarını temin edebilmeniz için gerekli. Deprem sonrası arama ve kurtarma faaliyetleri başlayana kadar acil ihtiyaç
Aferin.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Afet İşleri Dairesi Başkanlığı olarak bugün Mercan Bilim Merkezi'ndeyiz. İlimizde sıklıkla yaşanan afetlere ilişkin olarak afet öncesi, sırası ve sonrasında yapılması gereken doğru davranışları yaz okuluna gelen öğrencilerimize hem teorik hem de uygulamalı olarak anlattık. Ee, hazırlamış olduğumuz bu eğitim yaz dönemi boyunca merkezimize gelen e, her bir öğrencimize verilecektir. E, Afet İşleri Dairesi Başkanlığı olarak amacımız e, afetler konusunda daha hazırlıklı e, bir çocuklar yetiştirmek, bireyler yetiştirmek, aynı zamanda afetler konusunda e, bilinçli bir toplum inşa etmek. E, Orman yangınları, deprem, e, bu tarz afetlerde özellikle afet öncesinde ve e, sırasında yapılması gereken doğru davranışları teorik olarak e, çocuklarımıza anlattık. E, Daha sonrasında arkamda görmüş olduğunuz e, istasyonlarımızda e, bu afetlerin e, simülasyonlarını gösterdiğimiz uygulamalı e, eğitim içeriğine e, değindik. E, aynı zamanda da e, sonrasında en son eğitimimizin son aşaması e, sanal gerçeklik gözlükleriyle e, afet, bir afet çantası nasıl oluşturulur, e, afet sonrasında enkazdan e, nasıl e, kurtulabilir, yapmamız gereken doğru davranışlar nelerdir, e, bunu öğrencilerimize gösterdik. Yaz okulunda başlatmış olduğumuz e, bu hem teorik hem de uygulamalı eğitim programımız daha sonra dönem içerisinde de Mercan Bilim Merkezimizde devam edecektir.
E, güzeldi, ben beğendim. E, çök kapan tutun öğrendim. Sonra e, afetlerde ne yapmamız gerektiğini öğrendim. E, afet çantasında ne bulundurmamız gerektiğini öğrendim. Doğal afetlerin nasıl oluştuğunu gösterdiler. İlgisi olanlar gelsin Mercan'a.
Depremde çok dikkat etmeliyiz ve evden çıkmalıyız. Yani ilk önce masanın altına gitmemiz lazım ya da böyle ağır ve büyük bir şeylerden üçgen yapmalıyız. Mercan Merkezi çocuklar için çok güzel bir yer.
Ee, şey V R'da deprem çantası hazırlamayı öğrendim. Çok güzeldi. Düzenekleri baktık, bilgiler öğrendim. Mercan Bilim Merkezi'ni seviyorum.
Eee, oğlum Ata'yı getiriyorum iki haftadır buraya. Mercan Bilim Merkezi'nin eğitiminden, eee, çok memnunum açıkçası. Çocukların, hani, eğitmenler eşliğinde aldığı eğitimleri, eee, tanık oldum az önce de afet eğitimleri kapsamında çok memnun kalıyorum. Eee, oğlum da çok zevkli eğitimler alıyor burada, keyif alıyor gerçekten. Eee, yaptıklarını da gösteriyorlar bize, evde de saklıyoruz. Eee, ben çok memnunum. Oğlum da çok keyif alarak çıkıyor. Memnun kalıyoruz ve devamını da diliyoruz inşallah. <chuckles>